Erol Akkuş, inşaat işçisiyim. Yeşil Sol Parti Ankara 1. Bölge Milletvekili adayıyım. Şu an sizlere Ankara'nın Mamak ilçesinin Araplar Mahallesi'nden sesleniyorum. 2005 yılında başlayan Kuzey Ankara projesiyle başlayan kentsel dönüşüm 18 yıldır Mamak'ta da devam etmektedir. 18 yıl geçmesine nazaran hala Mamak'ta, özellikle bu bölgede hak mağduriyeti yaşayan onlarca ve yüzlerce, hatta binlerce vatandaşımız var. Hak mağduriyetlerin giderilmesi, haklarımızı alabilmek için Yeşil Sol Parti'den adayım. Oylar Yeşil Sol'a.